Merhabalar. Bu videoda Europass platformu üzerinden sürecinizde kullanılacak uygun CV'nizin detaylarıyla nasıl oluşturulabileceği gösterilecektir. Öncelikle tarayıcımızın arama motoruna Europass CV Editor yazarak aramamızı gerçekleştiriyoruz. Karşımıza çıkan bu link başlığı sizin aramanızda farklı dillerde görüntülenebilir. Fakat tıkladığımızda karşımıza bu sayfanın çıktığından emin olmamız gerekiyor. Bu sayfaya eriştikten sonra dilerseniz sayfanın görüntülenme dilini burada bulunan buton üzerinden değiştirebilirsiniz. Görüldüğü üzere burada birçok dil mevcut. Ben sayfanın görüntülenme dilini Türkçe olarak değiştireceğim. Sayfa dilini değiştirdikten sonra ortada bulunan Europass özgeçmişinden başlayın butonuna tıklayarak CV'mizi hazırlamaya başlıyoruz. Size sunduğumuz link üzerinden indirdiğiniz, bizim tarafımızdan hazırlanmış mesleğinizin örnek CV'sini burada dosya seçe tıklayarak yüklemelisiniz. Bu videoda üniversite mezunu hemşire örnek CV'si kullanacağız. Örnek CV'nizi seçip butona tıkladıktan sonra şu kısımda örnek CV'nizin isminin yazılı olduğu metni görüp kaydet butonuna tıklamanız gerekmektedir. Örnek CV'mizi yükledikten sonra açılan CV düzenleme ekranında öncelikle sol tarafta bulunan CV dili ve tarih formatının görünen şekilde olmasına dikkat etmeliyiz. Aşağı doğru kaydırdığımızda CV'deki kişisel bilgiler kısmını görüyoruz. Düzenlemeye ilk buradan başlayacağız. Sol taraftaki fotoğrafın altında bulunan düzenle butonuna tıkladıktan sonra bilgisayarımızda bulunan kendimize ait fotoğrafı CV'miz için yükleyeceğiz. Yükleyeceğiniz fotoğrafta yüzünüzün görünür ve arka fonun açık tonlarda olması daha iyi bir görüntü sunacaktır. Kişisel bilgiler kısmında düzenleyeceğimiz diğer yere sağda bulunan buton üzerinden ulaşıyoruz. Burada kendimize göre düzenlememiz gereken alanlar isim, soy isim, doğum tarihi, cinsiyet, milliyet, e-mail adresi, telefon numarası ve devamında adres alanlarıdır. Diğer kalan yerleri boş bırakmalısınız. Kişisel bilgilerin düzenlenmesini bitirdikten sonra iş deneyimleri kısmına geçiyoruz. Buradaki her bir iş deneyimi görüldüğü üzere 5 kısımdan oluşuyor. Meslek tanımı, çalışılan kurum, çalışılan tarih aralığı, çalışılan yer ve çalıştığınız yerdeki görev ve sorumluluklarınız.
Sağ taraftaki düzenle butonuyla iş deneyimini kendinize göre güncelleyebilirsiniz. Düzenlemeyi yaparken dikkat etmemiz gereken çok önemli noktalar var. Birincisi, meslek tanımı kısmında mesleğin tanımının cinsiyetinize göre doğru Almanca kelime ile tanımlanması. İkincisi ise birebir olarak meslek tanımınızın örnek CV'de bulunduğu ifadelerle yapılması. Örneğin eğer yoğun bakım hemşireliği yapıldıysa buradaki kelimelerle ifade edilmesi veya ameliyathane hemşireliği yapıldıysa bu kelimeyle ifade edilmesi. Bir diğer önemli kısım çalıştığınız kurumun ismini yazarken ne şekilde yazacağınız. Kurum isimlerini düzenlerken kurumun türü hariç diğer kısımları Almanca'ya tercüme etmemeniz gerekiyor. Örneğin burada da görüldüğü gibi Ankara Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni CV'ye eklerken sadece hastane ifadesini Krankenhaus olarak tercüme ederek ekliyoruz. Ve tercümenin de size örneklerde sunduğumuz gibi olması gerekmekte. Bir diğer önemli kısım ise CV'nin tamamı için geçerli. Okul yıllarınızdan son iş deneyiminize kadarki zamanı CV'nize eklediğinizde buradaki deneyimlerin arasındaki tarihler açısından arada bir günlük dahi boşluk olmaması gerekmekte. Yani liseye başlangıç yılından CV'yi düzenlediğiniz güne kadar kesintisiz olarak ne yaptığınızı ifade etmelisiniz. Eğer iş deneyimleriniz arasında zaman boşlukları varsa o boşlukları burada görüldüğü gibi iş arama ifadesiyle doldurabilirsiniz. Ayrıca dil eğitimi aldıysanız şurada olduğu gibi belirtebilirsiniz. Bunlara ek olarak mesleğiniz dışındaki iş deneyimlerinizi CV'nize eklememelisiniz. Bu tip iş deneyimleriniz işe alınacağınız kurum tarafından dikkate alınmayacaktır. Yani bu deneyimlerden kaynaklanan zaman boşluklarını yine iş arama ifadesiyle doldurabilirsiniz. Genel olarak tekrardan örnek üzerinden inceleyecek olursak, görüldüğü gibi burada Ege Üniversitesi Çocuk Hastanesi'nde çocuk hemşiresi olarak 15 Şubat'ta işe başlanılmış, 3 Kasım'da sona ermiş, ardından 4 Kasım'da dil kursuna başlanmış, 5 Şubat'ta sona ermiş ve tekrardan bir gün sonrasında yani 6 Şubat'ta bir diğer işe başlanmış. CV'lerinizi bu yapıda oluşturmanız önemlidir. Bir diğer önemli nokta ise görev ve sorumluluklarınızı düzenlerken burada görüldüğü gibi liste halinde eklemeniz. İfadelerin de kısa ve öz olması gerekmektedir. Şimdi doktorların CV'lerini düzenlerken dikkat etmeleri gereken bir iki noktaya değinelim. Almanya'daki işe alınacağınız kurumlar sizleri işe alırken mesleğinizdeki akademik deneyimlerinizden ziyade pratik deneyimlerinize göre istihdam etmektedir. Bu nedenle örneğin ders verdiğiniz bir dönem varsa bunu CV'ye eklememeniz tercihen daha doğru olur. Doktor CV'lerindeki bir diğer önemli nokta ise aynı diğer meslek grupları için geçerli olduğu gibi meslek tanımlarını yazdıklarında örnek CV'lerdeki gibi yazmaları. Örneğin pratisyen hekim iş tanımını yazarken örnekteki gibi yazmalı.
İş deneyimleri kısmındaki önemli noktalarla düzenlemenizi yaptıktan sonra bir sonraki düzenleyeceğiniz kısım eğitim bilgileri kısmıdır. Eğitim bilgilerinizi düzenlemek için sağ tarafta bulunan butonları kullanabilirsiniz. Ek olarak eğitim ve staj deneyimlerinizi buradaki buton ile ekleyebilirsiniz. Eğitim bilgileri bölümünde dikkat edilecek hususlar şunlardır. Üniversite lisans ve ön lisans eğitiminin tanımını yaparken örnek CV'lerde olduğu şekliyle yapmanız gerekmektedir. Kendi mesleğinizin örnek CV'sindeki ifadeyi direkt kullanabilirsiniz. Fakat lisans veya ön lisans derecesi örneklerinden sizin için uygun olanı seçip kullandığınıza emin olunuz. Bir diğer nokta ise kurum isimlerinde olduğu gibi burada da üniversite ve lise adlarını tercüme etmeden yazmanız gerekliliğidir. Yalnızca örnekte olduğu gibi lise ve üniversite kelimeleri tercüme edilecektir. Ve yine tarihler kesintisiz bir şekilde girilmeli, liseden üniversiteye geçişteki 3 aylık süre dahi örnekteki gibi belirtilmelidir. Üniversiteden mezuniyet tarihi ile ilk iş deneyimi arasındaki süre de kesintisiz olmalıdır. Lise eğitim tanımını yaparken genel bir lise eğitimi aldıysanız buradaki haliyle yazılmalıdır. Eğer mesleki eğitiminizi üniversiteden değil de liseden aldıysanız, yani örneğin Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun olup hemşireliğe başladıysanız buradaki şekliyle lise eğitiminizin tanımını yapmalısınız. Ayrıca uzmanlık eğitimi almış doktorlar da eğitim deneyimlerini bu kısma eklemelidir. Eğitim bilgilerinden sonra düzenleyeceğimiz son kısım dil becerileri kısmıdır. Burada sağdaki düzenle butonu üzerinden ana dilinizi veya ana dillerinizi güncelleyip diğer bildiğiniz dilleri seviyeleriyle beraber ekleyebilirsiniz. Dil ile alakalı sahip olduğunuz sertifikalar CV'ye eklenmeyecektir. Bu kısımda yalnızca seviye olarak belirtmeniz yeterli olacaktır. Bu güncellemelerle beraber CV'nizi baştan sona son bir kez kontrol ettikten sonra aşağıda bulunan sonraki butonuna tıklayabilirsiniz. Butona tıkladıktan sonra bizi şablon seçme ekranı karşılamaktadır. Burada CV'nin sonuna eklenecek isim, soyisim, tarih kısmı hariç herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Halihazırda örnek CV üzerinden düzenlemelerimizi yaptığımız için tüm ayarlar yapılmış durumdadır. Bu kısımdan güncel tarih ile beraber isim ve soy isminizi yazmanız gerekmektedir. İmza resmini CV'ye eklemeyiniz. Ve son olarak burada da kontrolümüzü yaptıktan sonra sonraki butonuna tıklayacağız. Karşımıza çıkan bu son ekranda CV'mize isim verdikten sonra CV'mizi indirebileceğiz. CV'mizi indirmek için buradaki indir butonunu kullanabiliriz. İndirilen CV'yi açtıktan sonra en alt kısımda bulunan isim, soyisim, tarih ve yer kısmının altına ıslak imzanızı attıktan sonra dijital olarak tarafımıza göndermeniz yeterli olacaktır. Videoda bahsedilen önemli noktalara dikkat etmeniz halinde CV'niz en ideal formuna kavuşacaktır.